Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere SIMOTION deney seti ve touch panel'e yapmış olduğum uygulamayı göstereceğim. Bu uygulamayı yaparken K T P yedi yüz touch panel kullandık ve de C N C router'ımızı kontrol eden D dört yüz yirmi beş kontrol birimi ve V yetmiş sürücülerle bu uygulamayı gerçekleştirdik. İlk olarak touch paneldeki programı göstermek istiyorum sizlere. Program SIMOTION deney setimizi panel üzerinden run konumunu alıp stop konumunu alabiliyoruz. Ee, burada X artı, X eksi, Y eksi, Y artı butonlarıyla ileri geri sağ sol komutları vererek C N C router'ımızı kontrol ediyoruz. Aşağı yukarı komutlarıyla da Z ekseninde kalemin aşağı yukarı hareketini sağlıyoruz. Ee, bunun yanında e, gördüğünüz gibi bir grafik bulunuyor. Bu grafikte de üç eksenimizin anlık olarak hız değerlerini takip edebiliyoruz. Ee, şimdi programımızı run konumuna alalım. Ee, şu an C N C router'ımızda ilk komutlar homing komutlarıydı. Ondan sonra belli bir e, ortalaması için belli bir pozisyona gönderiyor. E, şimdi touch panel üzerinden C N C router'ı kontrol edeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi X eksenindeki hareketleri yapabiliyorum. Y ekseninde de hareketlerim sağlıklı bir şekilde çalışıyor. E, şimdi kalem, kalemi aşağıya indirelim. E, bir şekil çizelim. Gördüğünüz gibi buradan yine stop butonuna basarak da sistemi durdurabiliyorum. E, şimdi gelin e, programımızın e, SIMOTION Scout'taki tarafına ve T I A Portal'daki tarafına bakalım. Touch panel bağlantısı nasıl yapılır? E, Simotion'la haberleşme nasıl sağlanır? Onu göstereyim sizlere.
E, şimdi ilk olarak yapmamız gereken Add New Device'a tıklayarak e, burada T I A Portal programında Controllers kısmında Device Proxy eklemek. Bunu ekledikten sonra e, projemize e, H M I kısmından bir Basic panele tıklayıp işte elimizdeki touch paneli ekliyoruz.
E, bunu eklerken tabii şöyle göstereyim. Oka tıkladıktan sonra e, herhangi bir bağlantı yapmadan direkt Finish'e tıklamamız gerekiyor. E, bu sayfa geldiğinde direkt hiç ilerlemeden Finish demeniz gerekiyor. E, tabii ben de daha önceden ekli olduğu için şu an bunu siliyorum. E, siz silmeyin tabii ki de. E, ben de iki tane olduğu için siliyorum. Şimdi e, iki cihazı da proje ekledikten sonra şimdi P L C Proxy bire gelip Device Configuration'a tıklıyoruz. Şimdi burası bende ekli. E, sizin yapmanız gereken sağ tıklayıp şurada Initialize Device Proxy'yi çalıştırmanız. E, ben onun yerine Update Data'ya tıklayacağım. E, sizde ilk burası açık olacaktır. Buraya tıklayın. Update Data'ya tıkladıktan sonra e, Simotion'da yapmış olduğunuz proje, projeye girip proje dosyasına girip mesela benimkinde e, C N C Manual olarak adlandırılmış. Burada U yedinin altına girip Project M C P'yi tıklamanız gerekiyor. Gerekli yüklemeyi yapıyor. Tabi burada şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ee, orada Project M C P dosyasının gözükebilmesi için T I A Portal'da SIMOTION Scout T I A'nın yüklü olması gerekiyor. Yoksa e, dosyayı göremezsiniz. Ama e, kullanacağımız SIMOTION proje, projesi normal SIMOTION Scout'un e, T I A Portal'la bağlantılı olmayan programı olarak e, kullanıyoruz. E, şimdi burada bağlantıyı yaptık. E, gerekli proxy data ayarlarını yapıyoruz. OK diyoruz. Proxy yüklemesini yaptıktan sonra Devices and Networks'e geliyoruz. Ee, burada ilk önce Network kısmında e, H M I'yi bağladığımız portu H M I'nin portuyla birleştiriyoruz. Daha sonra Connections'a gelip e, bu portların üzerinde bir daha tıklayıp şu şekilde e, bağlantıyı sağlamış oluyoruz.
E, şimdi burada P L C tagleri oluştu. P L C taglerin altına geldiğimizde çeşitli parametreleri, eksenlerle alakalı parametreler, e, sistem değişkenleri, adres listeleri, global device değişkenleri, hepsine buradan ulaşabiliyoruz. E, burada System Variables'ın altında önemli olan bir parametre Mode of Operation. Mode of Operation'ı e, belli değerler gönderdiğimizde SIMOTION cihazımız run ve stop konumlarına geçiyor. E, benim programımda touch panel'den kontrol yapacağım değişkenler global olarak e, tanımlanmış durumda. İşte ileriye, geriye, sağa sola, yukarıya aşağıya değişkenleri bool tipi olarak tanımlanmış durumda. E, bu tagleri ben SIMOTION programında tanımlamıştım. Buraya proxy ayarlarını yapınca otomatik olarak geldiler. E, şimdi Touch Panel programına bakalım. Şimdi bizim e, daha demin gösterdiğim Operation State e, te, parametresine belli bir değer atamamız gerekiyor. Bu değeri nasıl atayacağız? Örne örneğin run konumuna nasıl alınır onu göstereyim. Bir tane buton ekliyoruz. Bu eklediğimiz butonda press'e basıp set tag e, seçeneğini seçiyoruz. E, burada tag output kısmına şurada üç noktaya tıklayıp P L C tag'e gelip System Variables, buradan aşağıya gelip Mode of Operation'ı seçiyoruz. Mode of Operation'ı seçtikten sonra value'ye run konumu için üç değerini giriyoruz. üç değerini gönderdiğimiz zaman e, SIMOTION cihazımız run konumuna geçiyor. E, stop'ta da aynı tag'i seçiyoruz. Set tag yapıyoruz. E, yine Mode of Operation'ı seçiyoruz. Burada da value'ya sıfır olarak giriyoruz. E, sıfır değeri gönderdiğimizde de SIMOTION cihazımız stop konumuna geçiyor. E, X artı kısımlarına, yani X artı, Y artı, Y eksi, X eksi, buralara e, SIMOTION programımızdaki ileri taglerini geri, sağ sol, e, yukarı aşağı taglerini atayabiliriz. E, burası e, sizin programınıza özel e, tanımlayacağınız e, girişlerle alakalı. E, şimdi trace trend almayı göstereyim. E, buradan bir trend alma grafiği ekliyorsunuz. E, burada üç e, tane e, veri eklemesi yaptım trend grafiğime. E, bunlar ne? X, Y ve Z eksenlerinin hızları. Bunları nasıl ekliyoruz? Şurada Source Settings'e gelip üç noktaya tıklıyoruz. P L C tag'in altında eksen X, eksen X'in altında System Variables, burada Basic Motion'ın altında Velocity ya da Position. Burada istediğimiz parametreyi seçebiliyoruz. E, Cyclic'i bir olarak ayarlıyorum. OK dedim. E, Y ve Z'leri de aynı şekilde. Bu sefer Y eksenleri, Y ekseninin altında, P L C tag'in altında, Y ekseninin altında System Variables, e, e, System Variables'ın altında Basic Motion, Basic Motion altında Velocity. E, bu şekilde ekleme yapabiliyoruz. Z ekseni de aynı şekilde Z ekseninin altında. E, trend ayarlarını göstereyim. E, time interval'ı yirmi saniye olarak ayarladım. Increment'ı beş. Axis mode, Axis mode time. E, left value axis kısmı ayarları bu şekilde. Eksi yüzde yüz arasında. Bunları siz kendi programınıza göre ayarlayabilirsiniz. E, burada e, skala aralığını ayarlıyoruz. Belirtilecek olan değer sayısını gösteriyoruz. beş olarak ayarladık. Eksi yüz ila yüz arasında gidip geliyor. E, aynı değerleri e, sağ taraftaki eksen için de yapıyoruz. Şu taraf için de yapıyoruz. E, label length'i dört, beş, marks'ı beş, increment'ı on. Buradaki ayarlar da bu şekilde. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.